Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun kardeş.
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Allah
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
utandırmasın.
Eyvallah.
Eyvallah kardeşim. Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Kardeşim. Allah utandırmasın.
Allah razı olsun.
Baba.
Eyvallah. Allah razı olsun kardeş.
Allah utandırmasın.
Eyvallah. Güle günlerde yıkayın.
Serhat, benim arabayı getir kardeş. Gel Özgür Baba. İlk siftahın bizden olsun.
Allah razı olsun Savaş Baba.
Bismillahirrahmanirrahim. Vay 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 vay. Yakışır.
Eyvallah.
Güzel bir şey abi. Yukarıda ne var?
Yukarıda ofis var. Halter malter koydum.
Vay be Özgür abi.
Ne yapayım artık, düzenli hayat, sağlıklı falan yaşayacağım. Sporumu yapacağım ya.
Allah Allah.
Tabii canım.
Bundan sonra çat yok mu?
Allah gerek etmesin ya.
<laughs> Abi tut hele tut şunu. Abi. Kardeşim.
Kum kavurma yapacaksın ya. Vallahi başka hiçbir şey yap.
Siftah bizden, bereket Allah'tan Özgür Baba.
Öyle de olur.
Ama buralar ben sana diyeyim bir iki yıla falan değerlenir.
Bir iki lira eğlenir ya. Buralar şimdi yeni yerleşim ya.
He. Ya zaten ticarette de öyle. iki üç yıl anca paranı çıkartacak.
Ya tabii baktık olmadı, ters kaldık. En kötü sana yapışacağız Savaş Baba.
Ne oldu Allah'ını seveyim, benden ters mu var gel. Yukarıda ofis, dumbbell, mumble. Bu saatten sonra bu adamları kimse tutamaz.
Adamlar iş adamı oldu abi. Daha mahalleye de gelmez bunlar. Hadi abi şunların birini kesek. Bana niye söylüyorsun kardeş? Ben sen fark eder mi?